Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimiz Secde Suresi on sekizinci ayetten itibaren devam ediyoruz. Efemen kâne mü'minen kemen, kemen kâne fâsıka lâ yestevûn. Mümin olan kimse fasık olan kimse gibi midir? Bunlar bir olamazlar. İman Allah'a uzandığı, uzanan yolda bir ışıktır. İlahi sınırları aşıp ahlaksızlığı şiar edinmek ise insan nefsine dönük, dönük bir karanlıktır. İman, iyilik ve faziletin kaynağıdır. Sapıklık ve ahlaksızlık ise kötülük, güvensizlik ve reziletin menbaıdır. İman, dünyaya gelişin gayesi, sapıklık, gay-, iman dünyaya gelişin gayesi, sapıklık ise geliş gayesinden uzaklaşmanın bozuk meyvesidir. İman, kalp huzurunun, ruh afiyetinin ana gıdası, sapıklık ve ahlaksızlık, e, ahlaksızlık ise iç fırtınanın dışa vuran rengidir. İman, ebedi saadetin değişmeyen yolu. Sapıklık ve ahlaksızlık, hüsrana uğramanın açık belirtisidir. İman, kulu Allah'a yaklaştıran en sağlam vasıta, sapıklık ise Allah'tan uzaklaştıran kalp körlüğü ve vicdan sağırlığıdır. Bunun için Kuran-ı Kerim müminle fasıkın eşit olamayacaklarını, eşit olamayacaklarına değinmekte ve bunun anlam ve hikmetini yine aynı ayetten bir önceki ve bir sonraki ayetlerde görmemizi ilham etmektedir. Sonra da bu birbirine zıt iki insanın ahirette karşılaşacağı tablonun kısa bir görüntüsünü tasvir etmekte ve böylece Gerçek müminlerin dünyada iç huzuruna, vicdan rahatlığına ve gönül yatışkanlığına mazhar kılındıkları gibi ahirette bunun en güzel mükafatının da bütünüyle huzur ve güven, neşe ve mutluluk kaynağı olan meva cenneti olacağını müjdelemekte, inkarcı sapıkların, ilahi sınırları çiğneyen ahlaksızların ise dünyada inkar ve şüpheleri sebebiyle içlerinde vücuda gelen, vücuda gelen kararsızlık, güvensizlik ve tedirginliğin ahirette açığa çıkacağını ve onların bu ameline karşılık yakıcı bir azapla layık oldukları cezayı göreceklerini haber vererek cezanın amelin cinsinden olacağına işarette bulunmaktadır. Emmellezîne âmenû ve amilüssâlâti felehum cennâtul me'vâ nüzülen bimâ kânû ya'melûn. İman edip salih amel yapanlar, yani imanın doğrultusunda yararlı, hayırlı iş yapanlara gelince, onlar yaptıklarına karşılık konak olarak meva cennetleri vardır. Onların yaptıklarına karşılık konak olarak meva cennetleri vardır. Ve emmellezîne fesegû femevâhumun nâru küllemâ erâdû en yahrucû minhâ u'idû fîhâ ve qîle lehum zûgû azâben nârillezî kuntum bihi tukezzibûn. Fasık olanlara gelince onların varacakları yer cehennemdir. Her defa o ateşten çıkmak istediklerinde tekrar oraya çevrilirler. Ve onlara siz, sizin yalanlamış olduğunuz e, cehennem azabını tadın denilir. Ve lenuzîkannehum minel azâbil etnâ dûnel azâbel azâbil ekberi leallehum yerciûn. En büyük azaptan önce en yakın e, en yakın azap azaptan onlara tattıracağız. Leallehum yerciun, belki onlar dönerler. Ve men azlemu mimmen zükkire bi ayati rabbi sümme arıza anha inna minel mücrimine müntakimun. Müntakimun. Rabbin ayetleriyle nasihat edildiği halde ondan yüz çeviren kimseden daha zalim kim olabilir? Değil mi?
Anlat, anlat, anlat. Aynı taş, ta, ta, taşın bir şey anlamadığı gibi hiç, yani ona asla yönelmiyor, dinlemiyor, kalbine, aklına, içine hiçbir şey koymuyor. Adeta her şeyi itiraz ediyor. Fakat e, bunlar da ne yapıyor? Bunlardan daha zalim kimdir diye Allah burada onları tehdit ediyor. Biz mücrimlerden intikam alacağız. Yani günahkarlardan, asilerden, e, inkarcılardan ne yapacağız? İntikam alacağız. Ve lekad ateyna Musa'l kitabe felâ tekun fî miryetin min liqâi ve cealnâ hühden li beni İsrail. Yemin olsun biz Musa'ya kitabı verdik. Musa'ya kavuşacağından şüphe içinde olma. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da Musa Aleyhisselam Miraç gecesinde altıncı kat semada ne yapmışlar? Buluşmuşlardır. Yani buradaki daha önce ayet geliyor, Musa'ya kavuşacağından şüphe etme. Peygamberimiz de Miraç'a çıkarken altıncı kat semada Musa Aleyhisselam'la buluşup görüşüyorlar. Ve cealnâhü huden li beni İsrail'e. Biz Musa'yı İsrail oğullarına hidare, hidayet rehberi yaptık. Ve cealnâ minhum eimmeten yehdûne bi emrina lemmâ saberu ve kânû bi âyâtinâ yuqinûn. İsrail oğullarının sabırlarından do- dolayı emrimizle doğruyu gösterecek önderler yetiştirdik. Onlar Tevrat'taki ayetleri kesin olarak biliyorlardı. İnne rabbeke huve yafsulu beynehum yevmel kıyameti fîmâ kânû fîhî yahtelifûn. Şüphesiz Rabbin hakkında ihtilaf ettikleri şeylerde kıyamet günü aralarında hükmünü verecektir. Mesela bugün Müslümanlarla Hristiyanlar arasında veyahut da Yahudiler arasında veyahut da Müslümanlarla çeşitli gruplar arasında ne var? İhtilaflar var. Ee, bunlar, bu ihtilaf ne olacak? Şimdi o diyor ben haklıyım, öbürkü diyor ben haklıyım. Bu ihtilaflar kıyamet günü, yani mahşer günü kurulduğunda onların arasında Cenab-ı Hak hükmünü verecek. Kimin doğru, kimin haklı, kimin haksız olduğunu. Tabi e, kitaba sadık kalanlar, müminler, Müslümanlar haklı olacak.
Evelem yehdi lehum kem ehlekna min qablihim minel kuruni yemşune fi mesakinihim inne fi zalike leayatin efela efela yesmaun. Biz onlardan önce nice nesillere helak ettik. Kendileri de onların yurtlarında yurtlarında dolaşıyorlar. Bu onların akıllarını başlarına getirmedi mi? Ya onları Allah helak etmiş. Bak bunlar Allah'a isyan ettikleri için, Allah'ı tanımadıkları için, peygamberleri tanımadıkları için, Allah'ın gönderdiği vahiy kitabı tanımadıkları için helak oldu. E şimdi burada dolaşanlar elbette bundan ibret almalılar. Biz de bunlar gibi yaparsak Allah bizi de helak edebilir. Başımıza felaketler verir. Zaten dünyada vermese de ahirette mutlaka bu felaket gelecek. Şüphesiz bunlarda ibretler vardır. Hala dinlemeyecekler mi? Evelem yerav ennâ nesûgul mâ'e ilel ardil cürzi fenukhricu bihi zer'an te'külü minhu en'âmuhum ve enfusuhum efelâ yubsirûn. Görmezler mi? Biz suyu çorak bir yere gönderiyoruz. Ondan hayvanların ve insan ve insanların e, yiyecekleri ekini bitiriyoruz. Hala görmeyecekler mi? Yani bunu yapan, bu nimeti bize veren, bunca bolluğu, bunca cömertliği bize gösteren e, Allah demeyecekler mi? Allah'a hala ibadet edip kulluk yapmayacaklar mı? Ya. Yani o nimetten hem hayvanlarını yediriyorlar, hem de kendileri yiyorlar e, ve yani Allah'ın verdiği bu ekinlerden, bu nimetlerden istifade ediyorlar. Ve yekulune meta hazel fethu in kuntum sadikin. Diyorlar ki eğer siz doğru kimselerseniz bu fetih ne zaman diyorlar. Mekke ve çevresindeki müşrikler Kur'an'da sık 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 inkarcıların, şaşkın putperestlerin yakın ve uzak azap ile tehdit edilmesini ciddiye almadıklarını, ciddiye almadıkları için ara sıra canım nerede sizin o tehdit edip durduğunuz ilahi azap, neden hemen indirilmiyor, Doğru sözler, sözlülerden iseniz sözünü ettiğiniz fetih günü ne zaman gibi istekle, isteklerle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı ve müminleri alaya alıp müşkül duruma sokmaya çalış, çalışırlardı. Cenab-ı Hak fetih gününün mutlaka geleceğini, inanmak istemedikleri o önemli olayın gerçekleşeceğini ve o günde kafirlere inanmalarının bir yarar sağlamayacağını, yani öldüp o güne kavuştuktan sonra e, orada inanmalarının bir yarar, bir fayda sağlamayacağını haber veriyor. Ancak ayette sözü edilen fetih gününden maksat nedir? Ve hangi olaya işarettir? Müfessirlerin bu konuyla ilgili farklı yorumları olmuştur. Onları kısaca, onlar kısaca şöyledir. Bir, insanlar arasında hükmedip haklıyı haksızdan, mümini kafirden, samimi Müslümanı münafıktan ayırt edecek ilahi hükmün tecelli edeceği kıyamet günü. Nitekim Eshab-ı kiramın sapık putperestlere Allah'ın takdir ettiği bir günümüz vardır. O gün gelince o aramızda hükmedecek ve öylece bizler ebedi nimetlerle mükafatlandırılırken sizler elim ve kalıcı bir azaba uğratılacaksınız dedikleri rivayet yoluyla sabit olmuştur. İki, Mekke ve arkasından Arap Yarımadası'nın fethedileceği gün. Zira gerek Kur'an ayetlerinin gerekse Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yakın gelecekte İslamiyet'in barışa erişeceğine, zaferden zafere koşacağına ve inkarcı azgınların saltanatının sona erip baş aşağı geleceğine zaman zaman işarette bulundukları oluyordu. İlgili ayetle bu husus bir defa daha hatırlatılıyor ve o günler gelmeden İslam'ın nurlu havasına girmeleri isteniliyor. Kul yevmel fethi la yenfe'ullezine keferu imanuhum ve la hum yunzarun. De ki fetih günü geldiğinde kafirlerin imanları fayda vermez ve onlara mühlet de verilmez.
Fe'ariz anhum. Şimdi onlardan yüz çevir. Ventazır. Ee, onların onlara gelecek azabı bekle. İnnehum müntazirun. Çünkü onlar da sana bir felaket felaket gelsin diye bekliyorlar. Sadakallahül azim.
Onu okumayacağım.